Arkadaşlar merhaba. Bir araç içi U S B şarj cihazı tanıtacağım. Baseus. Kutusunun ön, arka, yan görüntülerini birazdan göreceksiniz. Bunu kullandım. Şu anda kutusuna koydum. Bagajda kutusunu buldum çünkü bu sefer. O yüzden hem kutu açılışı olsun. Zaten pek de bir şey çıkmıyor. Ama şunu koymaları da güzelmiş. Hem de tecrübemi aktarayım. Garanti kartı, kullanım, detaylar, teknik falan hepsi burada. İçinden zaten başka da bir şey çıkmıyor. Bu şekilde U S B çıkıyor. Bunun üzerinde yazanları size söyleyeyim. Model No C sekiz K, giriş D C on iki yirmi dört volt diyor. Çıkış A-, output out bir artı out iki diyor ama hani çıkış bir ile çıkış ikinin toplamı üç nokta bir amper maksimum diyor. Yani ikisine aynı anda cihaz takarsanız alabileceğiniz toplam değer maksimum. E, mesela tek takınca daha hızlı şarj ettiğini fark ettim ben. Tek başına takınca tek U S B üç nokta bir amperi yönlendirebiliyor gibi anlıyorum burada yazanlardan. Made in China yazıyor. Okunabiliyor mu bilmiyorum. Şöyle bir deneyelim. Görülüyordur herhalde. Burada da markası yazıyor zaten. Baseus. Bunun en büyük özelliği bu kadar, e, çıkış gücü gayet iyi yüksek olmasına rağmen küçücük olması. Çakmaklığa taktığınızda şöyle gösterelim. Taktığınızda çakmaklığa küçücük oluyor. Mesela çakmaklığın kapağını üzerine kapattım ve tamamen oturdu. Tabi arabadan arabaya değişir bu kapak olayları ama benimkinde tamamen kapanıyor. Açtığımda neredeyse tabi sıfıra sıfıra yakın oluyor. Çakmaklık gibi. Üzerine de kapatabiliyorsunuz. Minik. Artı bir artısı daha var. Işıklı. Şöyle yine arabayı bir çalıştırmak zorundayım. Gördüğünüz gibi içinde mavi ışık yanıyor. Şöyle göstermeye çalışalım. Yani karanlıkta da bulmanız kolay oluyor. Hemen adettendir. Bir de takıp şarj etmeye başlayalım bir şeyi. Bu kabloyu da daha önceki videolarda paylaşmıştım arkadaşlar. Soran olursa kanaldaki diğer videolarda bulabilirsiniz. Taktık. Şarj oluyor dedi.
Burada pek fazla şu anda uzun uzun şarj ne kadar olduğunu gösteremeyeceğiz ama üzerinde yazan değerlerden belli zaten. Şöyle çıkartayım. Hatta sağlam oturuyor. Çektiğiniz zaman kendisi de bununla beraber çıkıyor. Daha önce birçok kere oldu. Şuradaki yaylar tabii ki aracın çakmaklığını tam olarak sıkmıyor. O yüzden de eğer taktığınız kabloda bayağı tutan bir kabloysa beraber geliyor. Ama şöyle parmağınızla tutup çektiğinizde çıkıyor. Tekrar koyduğunuzda. Ürün bu. Minicik. Başka neyle örnek vereyim bilmiyorum. Yani işte klima kumandası kadar mesela. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.